Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir amanın ne oluyor? Heh, tamam. Yeni bir G T A San Andreas videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir e, şu aradan bir gidelim. Şarjım da az. Vallahi bu bölüm biraz sıkıntı ya. Şöyle sıkıntı, görev yeri de çok. Ya oğlum yürüyün gidin ya. Vallahi görüyoruz mahallenin halini. Grove şey e, Grove Street'ten eser yok şu an. Ballaslar mahallenin içinde dolaşıyor. Bize geliyor sıkıyor. Öyle yani. Durum kötü. Big Smoke şerefsizi bunlara para yediriyor. Ne olacak işte yani o bunlarla anlaşma içinde şu an. Ee, geçen e, video dışı mesela Big Smoke e, kuryeyle para gönderiyordu bir yere. Neye gönderiyordu unuttum onu. Onu o, o kuryedeki tüm paraları çaldım. Öyle para akışını biraz durdurdum. En azından onları zayıflatmak için. Şimdi görevimiz ta dedesinin e, evinde ya da ne bileyim ebesinin çiftliğinde diyelim. Oraya nasıl gideceğiz? Vallahi bir videoyu durduracağım. Sonra e, gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, yaklaştık. Açayım artık dedim. E, sonuçta yaklaştık. Şu radyoyu bir kapatayım ama bir dakika. Tamam. E, bu kısmı da artık kapatsam bilmiyorum. Ya yaklaştık ama ya. Vallahi. Bundan sonra da ne bileyim videoyu niye durdurayım ki daha. Şu kadarcık yol için hadi durdurayım hadi ya. Açıldı mı? Evet. E, yaklaştık o yüzden artık e, açtım videoyu. Trout, tra, trout, true, neyse işte hemen. Onun yanına gidiyoruz. Bu deli manyak vardı ya bir tane. İşte o, son hızda gidiyoruz bayağı. E, San Andreas'in son bölümleri hep yola gidiyordu demiş. Bir arkadaş demiş abi demiş. Şey e, ne demişti ya? Yok abi. Ne, ne dediydi ya? Ha e, yola yol yol kısmını kesme. Öyle bir şey demişti. Ben de kestim. Ya oğlum yürüyün gidin lan. Az kaldı. Ee, şu artık bir C J'in bir yere yerleşse iyi olacak. C J'ye de ev aldım bu arada. Geçen bölüm söyledim bilmiyorum da. Şu. Bak şu tepede ev aldım gördünüz mü? Şu. Parm Şura şura. Heh burası. Bak gördüm. Bak burası. Heh. Neyse şimdi ee, asıl konumuza gelelim. <laughs> Ya C J artık bir yere yerleş. Ananı satayım. Hayır. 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 Oo. Hayır lan. Oğlum hayır lan. Hayır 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 hayır. hayır. Ya aman tamam. Ha şöyle de çıkar aslında. Ha, tamam ya ben bu kadar niye kastım ki? <laughs> Ne var sanki? E girdik yola. La tren yolu bu. Ya hay beni ya. Ee, ee. Nereden gideceğiz biz?
Tren yolu da şöyle gidiyor. E tren yolunun çıkışı yok mu? Var herhalde. Bir dakika. Abi ne bu kadar yolu gittik şimdi öyle saçma sapan bir şey olursa yani. Yok, kırmızı nokta dışarıda kalan kısmı galiba. Öyle mi oluyor? He öyle oluyor. Tamam o vardık ya. Tamam ya. Rahat olun ya. Hoppala şöyle bir gidiyoruz. Küt diye burayı yıkıyoruz. Trau ya C J belli bir şehre artık yerleşmesi lazım. Los Santos'a Los Santos'ta kalsın. San Fierro'sa orada kalsın. Ama bir yerde kalsın böyle yani sürekli geziyoruz ya. Her görev başka noktada. Ne şimdi Truth'un yanına geldik. Şarjım da bayağı az. Are you going to San Fierro? Ha. Gidelim. Aha bavulumuzu toplamışız arkada. Top... Oğlum ne yapıyorsun lan? Bavulumuzu toplamışız artık. San Fierro'ya gidiyoruz galiba.
This is the mothership.
Ne yapıyorsun lan deli?
Thanks.
O arabaya bak la.
Here go your paper.
Hadi koçum benim hadi. Hadi dayıcım. Hadi amcacım yani amca. Amca oğlum C J'den büyük bu ya amca. Hadi gidelim artık. Hadi gidelim.
Damn, man, there must be two tons of that stuff back there.
Kokuyor. İçeri bayağı pis kokuyormuş. <laughs> Allah Allah. Bu adam zaten kafası hiç yerinde olmayan birisi. Hiçbir zaman yerinde olmayan birisi.
Fucking rat.
Ne oluyor lan? Aha polis baskınına uğradık.
Don't put that on me. You the one deal with Tenpenny.
Lan geri zekalı he. Tenpenny'yi evine al ya sen. Aa polis geldi. Tabi gelir ha. <laughs> Allah Allah. Adamı evinde tutuyorsun sonra diyorum beni fark ettiler.
Towards those fields. I only hope forgive us.
Hadi bakalım. Bu işi halledeceğiz. Ha tamam. Tamam kardeşim. Sen orayı yak, ben arka tarafa alacağım, tamam mı? Şöyle bir yaktık. Aha helikopter geldi lan. Bak yalnız e, helikopterin amacı beni kovalamak değil de Truth'u kovalamak ya, bana yıldız gelmedi bak. Orası çok güzel olmuş. Tamam otomatik yandı. Ona rağmen yanıyoruz. Tamam yaktık orayı. Çok az kaldı. Truth yaksan oğlum. Ya oğlum nasıl bir salaksın ya. Ne yapıyorsun orada? Lan geri zekalı. Mal mal bakıyor burada ya. Yaksana oğlum şunları. Hani nerede kalmış? Nerede lan? Hani burada ot yok ki. Şuradakini mi diyor ne diyor?
Evet, e, Truth Salah'la beraber şu an baskın yedik. Truth'un başı belada, biz de ona yardımcı oluyoruz şu an. Öyle yani bakalım. Çok da zor bir görev olacak gibi gelmiyor. Bu arada C J'nin başı <laughs> dönmeye başladı. Kokudan artık iyice etkilendi C J'de. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama C J'nin başı dönüyor artık.
Assholes. Right wing assholes. I don't, I don't feel too good. It's a crying shame, ain't it?
Evet. Bakın.
No, I mean, I think I back out.
Allah kafa da burkuluyor her yer. Bu beyin meyin kalmadı şu an.
Right in the ocean, do you want to drown, brother? Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here.
Oğlum. Lan başı dönüyor lan C J'nin.
Go get her fired up. I'll finish burning and I'll follow you.
Oy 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 oy. Truth ne yaptın lan sen? Oğlum C J'nin kafa gitti lan. Polisler. Oraya yanarken hemen buraya da bir atak. Tamam. Şuraya bir daha. At abi at abi at abi araya at abi. Yan. Yan da da. Neye uğraştırıyorsun bizi yan? Hepsi de sıçramıyor da ya çok. Heh. Bitti mi Truth? Şu küçükleri de yaktım. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Truth'un yanına gideceğim. Şu an... Aha helikopter orada. <laughs> Helikopteri sıkayım mı lan? Hadi lan. Lan silah yok. Ya şey. Bunlar tutturamaz helikopteri. Sniper olaydı. Neyse şimdi Truth'cum. Ne yapıyorsun?
We got a chopper on our tail. We'll never shake 'em now. Hold on.
Kaçarık oğlum, iki saattir tepemizde duruyor.
I got a little something back here I was saving for a rainy day.
Bir, bir, bir şey yapamadı. Kötü günler için arkada bir şey sak.
Holy motherfucker. Where'd you get that?
Bu adam manyak la.
Found it in a bale of Tight Six.
Ana roket saklıyor arabada.
Shame, really. Gonna make it into a lamp.
Vallahi tam bir manyaksın diye ya. Kü ananı satayım, nasıl tutmadı lan? Kü ulan tutsana. Kü lan. Kü. Aha tutturduk. İlktekiler nasıl tutmadı vallahi ben bir şey anlamadım. Tamam Truth'cum, hallettik onu. Geliyorum yanına. Şarjım da azalıyor. Şu görevden sonra maalesef videoyu bitirebilirim, bilmiyorum. Herhalde bitiririm. Şimdi basalım. Bu arada başımız da dönüyor ha. Evet arkadaşlar, C J San Fierro'ya taşınıyor artık. Galiba öyle. Ya galibayı bırak ama spoiler mı olacak sanki, biliyorum. Taşınıyoruz arkadaşlar. Taşınıyoruz.
What you pull over for?
You better drive. I haven't driven in fifteen years.
Lan on beş senedir araba kullanmıyorum. Bu araba ne yapıyor burada?
Yeah, in the Fury.
Amanın.
Now I'm only remember. Oh.
Ayaklarından buldum. Deli la bu adam. Ha şuradan girsene ya. Ee, ne yolu uzatıyorum. Şuradan girecektim pardon.
Now I only remember. Always.
Shit, I better call Cesar.
<laughs>
Hey, Cesar, no time to talk, man. I'm on my way to San Fierro, okay? I'll meet you and Kendl at that garage I wanted the races. Holla at y'all.
Aynen. Ha bu garajı da şeyden aldık arkadaşlar. Bunu Truth vermedi. Ee, hatırlıyor musunuz? Catalina vermişti. Yarışı kazanmıştık. Ee, Kulu diye saplamıştık yarışta. <laughs> Ondan sonra onlar da işte zoruna gitti falan filan, mecbur verdiler garajı.
sixty-seven.
How you get around if you don't drive?
Ama güzel oldu. Ee, yani C J'nin konaklayacak bir yeri oldu şu an San Fierro'da. E, garaj da böyle yani güzel.
Whatever, man, you talking shit.
Güzel bir garaj. Ee, öyle bakalım oraya doğru gidiyoruz.
What's with all the noise?
Ve şu radyoyu kapatmam lazım.
Mind control, dude.
Mafya iki videosuna da e, müzikten şey gelmiş ya. O müziği de değiştireceğim bir de.
Reduction of
Valla nasıl geldi anlamadım ha. Ya bitiyor şarj.
microradiation. Do you know how many government satellites are watching any citizen at any moment?
Oğlum sen delisin la.
Do you know how many religious relics are kept at the
Oha ne oluyor lan? Nereye çarptım?
I don't.
Ana küçücükmüş, görünmüyor.
You see a pattern emerging here, man?
Man, I'm seeing patterns all over the place.
Evet bu adam cidden manyak.
Get that smoke out my face.
Bakla bir de yüzümüzü üfürüyor. Cidden minibüs de bir garip bir şey.
You want to hit on this?
Yo yo aman.
Chapel Cherries and a cocktail with some Nepalese munga munga.
Put that thing out, man. I can't see.
Çok az kaldı arkadaşlar.
Mellow out, brother. It's good shit.
Put it out, motherfucker.
Oğlum verme lan.
I'm warning you.
Whoa, chill the fuck out. Firstly, you are a real buzz killer, amigo. And secondly, I never made love to my mother. She
Tabii oğlum senin gibi deliği niye sevsin?
grab this together so true.
<laughs> Tamam.
Sorry, man. I just don't drive when I'm faded.
Az kaldı arkadaşlar. Yeni şehir San Fierro'ya geçiyoruz. Bundan sonra görevler San Fierro'da olacak genel olarak. Buna da bir, bu da spoiler değil yani, söyleyeyim. Görevler artık San Fierro'dan olacak.
Okay, Mister San Fierro, where's
Daha fazla bilgi vermeyeceğim. İlerleyen zamanlarda göreceğiz zaten. Hatta bir görev yetişir. Bir görev daha belki yaparım da şarjım çok az ya. Yetişir mi bilmiyorum ki. Ne şimdi şuraya doğru inelim. İşte bizim garajımız. İşte burası e, Catalina'nın bize verdiği garaj.
Jesus, dude. Looks like you've been
Yok la, güzel bence. Yani e, güzel derken ya kalınabilecek bir yer abi. Araba alacağına burayı aldı daha iyi. Araba ne işe yarıyor? Garajda boş boş yatıyor.
Vallahi C J'nin işine araba mı yarıyordu? Görevi tamamladık. Saygınlığımız arttı. Ee, güzel maşallah. Maşallah. Are you going to San Fierro? Tamam. Şimdi e, C J'nin görevi varmış. Oo, kendi görevimiz. Gidiyor mu lan? on beşte olsa gidiyorum arkadaş. We are flowers in your hair. Ee, çiçekler senin saçında mı diyor. Saçına çiçekler diyor. Oo kardeşimiz Sezar ve şu deli Tro.
Mother.
Ne oldu la C J?
That mute asshole. That fucking snake without a tub.
Oyun çok heyecanlanıyor artık.
Gave me this shithole instead of a pink slip. I must be the biggest fucking idiot in the whole fucking world.
Ana bu ne lan? Oğlum ben de adam akıllı bir şey sanardım.
Holmes, take it easy.
Tüh la C J.
At least we're alive.
Görüyorlar.
Carl, friend, fellow traveler, relax, man.
Garajın içine etmişler la.
You're really killing my fucking vibe here.
Ya garaj.
Well, I'm sorry I'm fucking up your vibe, old man, but I can't wait to get my hands on that mute and your bitch ass cousin.
Neyse yani e,
My cousin?
en azından e, kötü de olsa C J'in kalacak bir yeri oldu.
You're gonna diss my familia?
Üzülme lan oğlum, üzülme la.
My bad, man. I'm just pissed for all of you.
Yok oğlum üzülme la.
I mean, look, we in a strange place.
Kalırık la burada.
We got shit to our name.
Zaten ben görev dışı para kastım.
And for what?
C J'ye direkt ev alırım ki.
I try to make something work this garage, and it ain't even a garage.
kırk yedi bin mi ne vardı dolar?
Then make it into a garage.
Fena kastım he.
Oh, that's a great idea, sis.
Şu an kameraya siyahlık geliyor değil mi?
Won't you shut up?
You know what, Carl?
O benim bacağım.
You are a fucking idiot.
<laughs> Neyse şimdi.
Your whole life you wanted something for nothing. Now you got something and you don't know what to do with it. We'll make it good enough.
Ya yere git lan. Şurada sizi topluyoruz. Adam gibi sahip çıkıyoruz.
We'll help, right?
You got your back.
Ne tersliyorsunuz oğlum? Ha şöyle Sezar gibi adam al lan. Pe yazık lan sana.
Whoa, man, the energy here is fantastic.
<laughs> Ya oğlum sen ne yapıyorsun?
Oh, yeah.
All right.
<laughs> Ya şu aslında mekan tamir edilirse bir adam olur yani.
But how I'ma find some of them mechanics that work up in here, man?
Come with me.
Değil mi kuşlar ya? Bir tamir görürse adam olur. Olur olur.
Driver.
<laughs> Oğlum adam da neyse la, adam öyle deme la C J.
Come on, man.
Deli meli de.
There's these two guys I know who used to work on marine engines until the mob bought their business over in Vice.
Boş ver oğlum, üzme adamı. Vice City mi dedi?
Now they try and make ends meet by taking any old job. They're a little bit dull by their habit.
Vice City'den bir usta mı dedi?
The smoke don't get in the way of their skill of an engine.
Tam anlayamadım onu. Altyazıyı da tam göremedim.
Check out Jethro first. Last I heard, he was working at a garage over in East Basin.
Jedro. Tamam kardeşim, ne yapacağız? Arabaya biniyoruz. Ee, Trout kardeşimizle. Deli meli ama bize yardımcı olan bir insan. Ee, vallahi lan nasıl tanıştık?
Hey, man, how you meet these dudes anyway?
Met them at the eighty-nine Fierro Love-In.
Şenlik.
Apparently.
You know how it is, man.
Şöyle.
You know how it is, man. Gilded tents, crazy-ass music, a quart of Vodka, polar bears.
Polar bear.
Kutup ayısı mı?
Yeah, go figure. They were funny guys, man. Great sense of humor.
Nerede la bu garaj? Aman aman ne yapıyorsun? Hop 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 hop, ora niye kilitli? Nasıl gideceğiz abi? Kilitli yerde bu. Ha yo değilmiş.
This here's Vietnamese gang territory.
Şuradaymış. Vietnam'la.
Always.
Ya onlar kim tokatlar? Oha ne oluyor lan?
Other fight you. Watch yourself, dude.
Ananı satayım. Hayır. Hayır, fail olamaz.
These cats are real serious.
Fail olamaz.
Something ain't right here. Come on, Carl, get the fuck in.
İn oğlum in. Ya oğlum ya ben nasıl bineceğim lan buna? Ananı satayım. Nasıl bineceğim lan? Truth oğlum bir şey yap. Araba elden gitti Truth. Truth elden gitti araba. Bin başka arabaya bin. La başka <laughs> arabaya bin. Gitmez bu. Ulan ana C J işte kas yaptım C J arkadaşlar. Oyun dışı C J kas yaptım, etkisini görüyorsunuz. C J Hulk'a dönüştü. Bu araba patlamazsa bu görevi geçeriz artık. Dur Truth'cum bekle biraz. <laughs> Oğlum kalk sen de hafiflet şu arabayı ya. Aman pardon. Hadi la. Oğlum git lan araba. Araba git la. Ya hay ebeni dedeni. Ananı satayım. Şu arabayla gelip ittireceğim de bunu. Arabayı ters çevirdik ya. Ha hadi lan. İşte bu. İşte bu. İşte bu ya. Ya işte kafayı çalıştıracaksın. <laughs> Evet arkadaşlar çok garip bir yöntemle arabayı çıkardım. Yalnız patladı patlayacak. Bir daha hasar almaması lazım. Almayacak ama. En küçük bir hasar almaması lazım. Geldik şimdi ne olacak? Aman. Aha usta burada. Usta buraya bak la usta.
Hey, Jethro.
Jedro ne yapıyorsun Jedro? Ben bu görevi hatırlamıyorum lan.
Hop in, man. I've landed you a real job.
Hey there, Truth Dude. Oh, man.
<laughs>
Do, do I owe you? 'Cause I swear I paid for that weed, dude.
No, man, we're good. I think. Jethro, Carl. Carl, Jethro.
Ha, memnun oldum sağ ol.
What's up, man? Can we swing by the hospital? It's over in Santa Flora District, west of here.
Neden?
Yeah. You sick?
No, the government is, but that's a long story.
Vallahi bu Truth'un kendisi de arkadaşlar da çok gizemli.
So, you know, like, what's the deal, dude? I'm over that garage door by the way.
Come on, man.
Aa, hastane simgesi var. Aynen hastane simgesi var.
I'm over that garage door by the waste ground.
Hayatımda ilk defa G T A San Andreas'ta hastane simgesi görüyorum.
You know, car mods, lowriders, all that shit.
Oyunu bitirdim ama böyle bir simgeyi unutmuşum.
What?
Gerçi oyunu bitireli bir yıl oldu artık.
You know, a shitload of catastrophe.
O yüzden her şeyi de hatırlayamayabilirim.
Yeah, that was like so gone.
Şimdi hiç çarpmadan e, gitmem lazım. Bu çok önemli bir şey. Çarparsam tüm emek falan ziyan olacak. Hepsi anını sotayım. Sotayım.
Şöyle bir agalım. <laughs> Agalım. Evet şimdi. Yalnız çarpacağım gibi ya. Oo. Ama. Oğlum bak. Bak geliyorum bana çarpıyorsun. Bir de yıldız yazıyorum. Tam bir şerefsizsin. Adam değilsin yani. O şuradan var ya hızlı hızlı gidince bir, bir güzel oluyor. Havaya uçuyor araba. Bak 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 şimdi bak bak. Yok şimdi burada olmadı da yani yapardım da neyse şimdi arabaya bir şey olur. Görev gider.
What we here for anyway?
Nothing.
Oğlum manyak mısınız lan siz?
Want to cover your faces. Think about a yellow rubber duck.
Kapı kırılmış lan, nasıl gizleyeceğim?
You tripping?
Shh.
Ne oluyor lan?
Okay, I've seen enough. Let's go see if we can find Dwayne.
He's working a hot dog van at the tram terminal in Kings. Come on, dude. What's all that about?
You don't want to know.
Why?
Do you know what a subdermal neuro...
Ya oğlum siz nasıl bir manyaksınız ya?
Do you know what a subdermal neurophone is?
Gidiyor mu lan, arabayı mı takip ediyoruz?
What?
Exactly. Sometimes it's best to stay in the dark, kid.
Dananana, dananana, dororari, ananı satayım. Oo, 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 oo. E sosisçiye mi geliyor? Lan Allah Allah, ben bu görevi hiç hatırlamıyorum ya. Vallahi hatırlamıyorum. Şşt, sosisçi. Bak buraya bir.
Dude, Dwayne, man, how's the hot dog business?
Ne yapıyorsun lan Dwayne?
It's totally shit. Why? What's happening?
Uh, my friend Carl here is opening a chop shop.
<laughs> Dükkan mı?
Jethro's in. How about you?
Uh, yeah, cool, man.
C J dükkan mı açıyor lan?
Uh, I've got like some shit to take care of first, though.
Ha. Şey araba tamiri mi yapacağız ki?
So, uh, you tell me where you guys are gonna be at, and I'll meet you dudes there.
Gel be abi.
Garage is on the waste grounds in Doherty. I'll see y'all later.
Hadi görüşürüz. Hadi bakayım. Oğlum direğe kırdın lan. <laughs>
Okay, next stop, cop station downtown.
Ya biz niye tüm San Fierro'yu geziyoruz?
What? You out your mind. Why?
If I told you, the likelihood is you'd get a probe up your ass within a month.
Oğlum da şey dalga mı geçiyorsunuz benim?
Like, listen to the man, dude. He's real serious about that shit. Well, okay. But you're starting to freak me out with all that space shit, man.
Karakola gidiyor şimdi de. Ya valla e, garip bir görev. Ama şarj bitiyor artık. Bir bitirin artık şu görevi ya. Yeter abi. Yeter. Yeter daha. Daha ne, ne oraya git, buraya git. Ben bu oyunu bitirdim ama bu görevi de hatırlamıyorum. O da garip bir şey. Bu arada G T A Definitive Edition çıkıyor. Gerçi ben bu videoyu çektikten sonra atana kadar belki de çıkmış olur. Belki de indirmiş olursunuz. Neyse boşver. Acaba nasıl olacak? Şimdi karakola geldik.
Okay, you know the drill. Don't look interested in anything.
Ne kuralı?
Picture a pink golf ball in your mind.
Yerin altı gözüküyor.
Okay, we're good to go.
Where to next, spacehead?
There's an electronics guy I've had dealings with.
<laughs>
He goes by the name of Zero.
Hey.
He can fix a supercomputer with a paperclip.
La yeter daha.
He's got his own shop, but he's always ready to help fellow travelers along the path.
Hadi bakalım.
Let's go introduce you to him.
Tamam sus.
Look, what's going on, Truth?
Vallahi truth yani.
Look, what's going on, Truth?
Oğlum yani amacın ne?
What's the dude? Don't go there.
Listen to Jethro. Now, what if I told you we never went to the moon? J F K lives in Scotland with Janis Joplin.
<laughs>
And the only reason we've been in a Cold War for the last forty-five years was because snake-headed aliens run the oil business.
I think you probably heard the micro about it.
Vallahi araba patlarsa, görev giderse ay çok çok üzülürüm.
Keep it that way.
Çünkü bu kadar emek verdik. Çıldırırım. Vallahi çıl yani çok kötü olur. Bu kadar emekten sonra arabayı çarparsam görevde giderse vallahi çok yazık olur. Bas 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 bas. Şimdi bu Zero kimmiş? Buradan buraya akarız da çarpınca acaba araba yanar mı? Yanma lan. Oğlum adamsın lan. Yanmadı lan araba. Helal olsun lan. İşte yani araba gibi araba abi. Araba gibi araba yani. O kadar çarptık, içine ettik arabanın. Yine de yanmadı. Direniyor. Telefon da <laughs> direniyor. Oğlum. Yani Zero'nun yanına geldik arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Aman ablacığım aman. Araba yani üflesen ölecek halde. O Zero bu mu? İşte lan Zero. Ana helikopter uçuruyor lan. Ana. Oğlum. Bu ne la, oyuncak mı? <laughs> Vice City'deki helikopter mi? <laughs>
Leave me alone, Berkeley. This is stalking. Oh, hey, Truth.
Get in.
Ne zorbalığı lan.
I'll fill you in as we drive. Home, James.
Hadi sen de atla. Helikopteri de park etti.
Carl, Zero. Zero, Carl.
Bak orada duruyor.
Carl here is opening a garage around the corner. I told him you're the man to speak
Ha bizim e, yardımcı mı olacaksın şimdi koçum benim?
to when it comes to electronics.
Oo güzel.
<laughs> Actually, I'm the only man to speak to.
Tamam oğlum şişme la. Tamam seni işe alıyorum la.
Grade A tip-top genius, that's me.
Tamam la.
You should drop by the shop sometime. See some of my shit, bro.
Görürüz o ya, sıkıntı yok. Aa sosisçi adam da gelmiş buraya.
I'll do that.
E
Come on, Carl, get the fuck in!
oğlum ne istiyorsunuz lan? Vallahi ne istiyorsunuz? E E, geliyor.
This is not.
O araba geri geri gitmiyor. E tamam. Ha işte bu.
Okay, we here.
Hadi beyler, e, benim ekip tamamlandı. Şimdi C J dükkan açtı böyle.
Some hard work, and we'll transform this place.
E, güzel.
Hey, Caesar, come over here.
Cidden güzel bir proje. Sezar sen de gel.
What's up, B? Caesar, this Jethro, Wayne.
İlan abim işte. Ekibi topladım bakalım. E, harika bir dükkan olacak.
Salutations, my sibling.
C J artık iş güç sahibi bir insan.
Orale, let's get to work.
Hey, hey, Carl, look.
Haylazlık yok.
I think I found a way for us to get paid.
I ain't going to no college to study no accounting.
<laughs>
No, idiot, property.
Decorating ain't exactly my thing either.
No, property development. Look, you buy a dump like this, fix it up, and sell it.
Emlakçılık mı?
Or better yet, you turn the property into a business. The snowball gets bigger.
I don't know, sis. This all sound big time to me.
Ya bura olur işte yani.
Look, Carl, this place is gonna get on its feet, and when it does, we are gonna have money.
Emlakçı adam olmaz ki C J yani. Ne bileyim yani.
If you wanna make something of yourself, you gotta let your money work for you.
Ev o kadar para etmez diyen adam mı dövecek, ne yapacak?
Look, I wouldn't even know where to start.
Look, you two concentrate on the garage and let me work the property thing, okay?
Yeah, that's my baby girl right there, homie.
<laughs> Man, you chose her. I'm stuck with her.